Evet arkadaşlar. Audi A6 2.4 177 beygir benzinli araba. 2004 model. Bu arabayı 900 euroya aldım. Arabada yapılacak şeyler var. Arabanın egzozdan ön taraftan ses geliyor. Susturucunun orada herhalde bir delik var. Ufak burada bir küçük bir kazası var. Şurada gördüğünüz üzere. Ondan sonra ön fren balatalar değişecek. Başka öne iki tane teker lazım. Komple aracın içi dışı komple temizlenecek. Gördüğünüz gibi koltukları berbat. Araba 214 binde, otomatik, 2004 model dediğimiz gibi. Sahibi bana 4 tane daha teker verdi ama bu tekerler de bitik. Gördüğünüz gibi. Aracın içi dışı komple yeniden temizlenecek. Bir tane sıfır akü almış burada. O eskisinin yerine takılacak. Alo. Aracı o kadar bakımsız ki kutup başı oksitlemiş. Aracın içi dışı çok da iyi değil. Bir sürü bakım temizlik istiyor. Ve bunu yapabileceğimden eminim. Komple bir temizlik, frenler değişecek. Egzozdan gelen ses hallolacak. Komple bir pastacıla arabaya biraz bakım, belki şuraya bir işlem yapabilirim. Ufak bir burası işlem görecek. Onun dışında arabanın motoru, gideri, yürürü çok güzel. 9. ayın sonunda bir de TÜV alacağız. Komple ayağa kaldıracağız bu arabayı. Giderinde yürüründe hiçbir şey yok. Yağ ne zaman değişmiş? 2023 9. ayın 28'i. Yağını da komple bir değiştiririm ben bu aracın. Bunlarda tirger kayışı diye sorun yok. Zincirli olduğu için. Bak aracın burasında biraz hasar var. Gördüğünüz gibi. Şuradaki vidalar sıkılacak. Görüyorsunuz.
Tamponu hafiften sıkılacak, işlem görecek. Başka da bir şey yok arabada. Bir de 9. ayda bunu tüfe sokarsak, vizesini de alırsak tamamdır arkadaşlar. Aracın her tarafı yattığı için gazel dolmuş. Dediğim gibi komple bir temizlik istiyor. Bu kasalar hoşuma gidiyordu. Ve fiyatı da uygun denk geldiği için 300-500 euroya da masraf yapıp biraz sağını solunu toparlayıp güzel bilinecek uzun yol aracı. Onun için biz bu araca bakım yapacağız. Ve aracı inşallah güle güle kullanacağız arkadaşlar. Motor aksamında o kadar büyük bir terletme falan yok. Göremiyorum ben. Onun için bilmiyorum iyi mi ettik, kötü mü ettik, hata mı ettik. 900 euroya aldık. Cazip geldi fiyatı. Onun için bakacağız, biraz toparlayacağız. Ondan sonra bineriz bu araca. Bunların hastalıkları neler ben tam olarak bilmiyorum. Mekanik aksamlarda sorunları var mı? Otomatik bu araba. Otomatiğinde sorun var mı? Motor zincirinde sorun var mı? Bunları bilmiyorum. Eğer videomu izleyecek arkadaşlar Audi hakkında bilgi sahibi olan Audi'ci arkadaşlarsa yorumlarda bilgilendirirlerse sevinirim. Ne yapmam gerektiği, neye dikkat etmem gerektiği, bunların hastalıkları ne, acilen neye bakılması gerektiğini lütfen yorumlarda yazınız, beni bilgilendiriniz. Videomu izleyip, beğenip, abone olup takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Araç bu arkadaşlar. Bak şuradan ön tekerini de göstereyim. Videomu sonlandırıyorum. Ön tekeri bitmiş arkadaşlar, gördünüz. Arka tekerler çok iyi. Bir çift öne teker aldığımız zaman, frenler değiştiği zaman, egzozdan gelen ses yapıldığı zaman, komple içi dışı temizlendiği zaman araç hazırdır. Teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.